Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir kutu açılımı yapacağız. GoPro Hero 9 hakkında deneyimlerimizi videoya yansıtmaya çalışacağız. Bakalım nasıl bir deneyim ve sonuç elde edeceğiz. Bir adet GoPro Hero 9 kartonu ve bir adet de GoPro Hero 9'un muhafaza etme kılıfları, tabii ki plastikten. Şimdi açalım. Evet, bakalım ne gibi bir macera bizi bekliyor. Kartonumuzu böyle bir kenara kaldıralım. GoPro Hero 9 ve GoPro Hero 9'un darbelere ve kırılmalara karşı koruyacağı kılıf. Kılıfımızı da çıkaralım. Bu kamera lensinin ön kapağı. Çoğu yorumlarda okuduğum kadarıyla tozlanmalara karşı iyi geldiğini söylüyor ama benim kafama takılan su geçirmeyen bir cihazın toz geçirmesini de anlamış değilim. Tabii ki bizi ne gibi neler bekliyor bilmiyoruz ama video çektiğimizde ve uzun süre ekstra açık bırakacağım. Kapağını takmayacağım. Gerçekten lensin içine toz giriyor mu girmiyor mu denemek istiyorum. Denedikten sonra da tabii ki sizinle paylaşacağım. 2 adet kapak, bir tane bileklik. Bunlar da folyeler display için değil. Bu da silme bezi falan. Şimdi gelelim esas ürünümüzün temel maddesine. GoPro 9. Ne gibi bir özellikler varmış bakalım. GoPro aksiyon kamera olma konusunda çok iddialı, çok başarılı olduğunu birçok videoda izledim.
Kutusu çok güzelmiş gerçekten. Böyle bir içerik bizi karşıladı. Küçük bir kameramız. Kameramızı böyle bırakalım. Aküsü. Bundan bir tane daha almam lazım yedek. Sabitleme. Bu benim hoşuma gitti gerçekten. Son olarak sıkıştırma aparatımız. Bu sistemin olması da çok güzel. Selfie çubuğu almıştım. Bu selfie çubuğu da şu an elimizdeki cihaza gayet başarılı bir şekilde oluyor. Ekstra GoPro içinde olanını almayı tercih etmiştim. Display folyesini açalım. Hafıza kartımızı da takalım. Evet arkadaşlar, birazdan çekime başlayacağız. Bakalım ne gibi sonuçlar verecek bize. Ve verilen sonuçları tabii ki sizinle paylaşacağım. Evet, başlayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın ve kalın sağlıcakla.